Hepinize merhaba dostlarım. Ben Ege. İlk videom e, Fortnite çekiyorum. Hazırsanız başlayalım. E, içeriğim yani oyun gamerlar gibi oyun videosu çekeceğim arkadaşlar. Video atar video atacağım her gün zaten YouTube için. Biraz kekeliyorum, heyecanlıyım. İlk videom. Abone olursanız çok sevinirim. Tanıştığıma memnun oldum. İnşallah Allah'ın izniyle güzel bir videolarımızla içerik üreteceğiz. İlk Fortnite oynamak istedim. Fortnite'ı her yani ben seviyorum. Ama yani P U B G de çekebiliriz. Brawl Stars mesela. Onlar onları da oynayacağız arkadaşlar. Evet, heyecandan yani diyeceğimi unutuyorum çünkü ilk videom. Evet, hazırsak başlayalım. Abi şansıma bak. Silah bulamayacağım. Abi silah yok. Aho. Yanımdan geçti. Hı. Oo, gel. Bir görsem seni abicim. Tamam. Evet. Evet. İlk videomuzda ilk leşimizi aldık arkadaşlar. Güzel de. Hatta dansımızı da edelim yani. Edemedik. Evet. İlk leşimizi de aldık. Sıkıntı yok. Ee, ses kaydına bakacağım arkadaşlar. İnşallah ses güzel geliyordur. Kötü geliyorsa zaten büyük ihtimalle mikrofonla bu işi çözeceğim. Güzel güzel. Abi içelim. Çok ses var. Eğer kötü gelirse arkadaşlar mikrofonu alacağım. Abi ses geliyor. Evet, aldık. İkinci leşimizi almış bulunmaktayız. Biz şunları bitirelim Allah. Bu arada Muzaffer'i sevdiğimden dolayı Muzaffer kostümünü seçtim. Yani sizin isteğinize bağlı. İzbandut var, bir de şey var. Yani ben zaten çok seviyorum. Lan nereye yaptı oha? Şimdi ben bu yeri Evet. Ekipli de video çekebiliriz. Yani size bağlı. Ee, daha amatörüm bu konularda arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah basılmam. Kardeşim gelmez. Basılırsak da Allah artık. Ne yaparız? Allah! Ama ani bir korkuştu. Tamamdır. Alalım şunu bir. Hadi şunu bir. Tamamdır. Evet. Ses kötü büyük ihtimalle gelecek. Çünkü mikrofonum yok. İnşallah güzel gelir. Şunu alalım abi. At gitsin. Yalnız adam geliyor. Dur abi. He. Tamamdır. Evet. Adam var. yüzde beş yüz. Şu an adam bayağı yakınımızda. Hadi abicim gel. Oo, oo! Tamamdır, aldım. Korktum, yemin ederim korktum. Gidecektim kalpten. Meğersem arkadan kazıyormuş. Allah Allah'a şükür noob bir adammış. Yani şansıma güzel gelmiş. Lan niye çekiyorum? Heyecandan artık oynamayı unutacağım ya neredeyse. Tamam. Hadi. Dur şunları alalım da adamları alalım. Ama hala biraz kötüyüz. Yani şey mermi olarak iyiyiz de. Yani güzel silahlarımız da var. Ya ben niye diyorum ya? Her neyse. Evet bence artık aldık. Dışarıdan ezan sesleri geliyor. Koronavirüs de başımıza bela oldu. Evet. Şu kayda bir bakabilir miyim? Evet. altı dakika olmuş. Evet.
Evet abi, bayağı gezdim geldim abi. Şimdilik adam bulamadım ama bulacağız gibi. yirmi yedi kişi kaldı zaten, kaldı. Ben birazcık lootlandım. Drop vardı, almışlar hemen. Yani nasıl atlayabilirlerse. Ee, ağlak ağaçlığa geldim. Bereketli bataklıktan çıktım artık yani. Ben adam öldürmüştüm bayağı. Kilimiz de var. Evet, oyunda lag var biraz. O sıkıntı. İnternet sıkıntımız var biraz. Ondan ötürü arkadaşlar hiçbir şey yok ama yani bir abonenizi alırım. İlk videom yani kötü yapmışım. Kötü yapmış olabilirim. Ee, yani sen, e, size bağlı abi. Evet arkadaşlar, baskın yedim. Geldim abi. Evet, o yüzden kestim videoyu. Evet, devam edebiliriz. Oo. O adam var. Evet. Evet, aldık. En güzel taktikler, pompalı bulduk. Bir. Çekin abi şundan. Evet abi. Bir kişi daha aldık. Arada falan kesebilirim arkadaşlar. Ya çünkü baskın yiyorum bir. Allah, çok pis lag oldu yalnız. Çok pis kastı oyun. Evet, tamam. Salonda çektiğimden dolayı internet çok iyi çekmiyor. Yanına geçeyim şöyle. Evet, iki tane. Ya zaten lootumuz iyi ya abi. Dur bari şunu alalım.
Şuna ihtiyacımız olacak evet. Ya zaten on üç kişi kalmış. Oo ya. Build konusunda biraz gelişmem lazım benim ya. Abicim bir gel helikopterle. Bu yeni güncellemede helikopter de geldi. O adamı gördüm. Abi geliyorum. Abicim bekliyorum. Oo. Lan. Hop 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 hop. Hadi be. Oo. Oo, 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 oo. Good boy. Abi sende ne varmış? Evet, otuz üç vurdum. Abi aldı beni. Ben yanlış yaptım. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Ee, beğenip like atarsanız çok sevinirim. Beşinci olduk. Yani ne kötü olduk ne de iyi olduk. Yani iyi olduk biraz da. İlk videom arkadaşlar, kekelemiş olabilirim. Ses yani ses de kötü gelmiş olabilir. Onların hepsini düzelteceğim. Yani insan her şeyde bir hata yapabilir. Videoma like atıp beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.